Gençler merhabalar. Dersinize hoş geldiniz. Tıpkı prova tyt biyoloji denemesi çözüyoruz. Arkadaşlar videoları beğenirseniz sevinirim. Şimdi soru geçişine hemen başlıyorum. Hangisi ribozomla mitokondriyi doğru karşılaştırır diyor arkadaşlar. Şimdi ribozomda DNA var diyor. Arkadaşlar ribozomlarda DNA yoktur. Mitokondride RNA var arkadaşlar. Burada bir sıkıntı yok ama A seçeneğinde arkadaşlar ribozomda DNA'nın olması yanlıştır. Bunu çiziyorum. Şimdi ribozom tek zarlıdır diyor. Arkadaşlar bu da yanlış. Ribozom zarsız bir organeldir. Mitokondri çift zarlıdır. Evet, cümlenin yarısı doğru ama yarısı yanlış. B'yi de çizdim. Mitokondride ATP sentezlenir. Evet arkadaşlar, mitokondride oksijenli solunum olur. Ve burada Krebs reaksiyonları ve elektron taşıma sistemi ile ne üretilir? ATP üretilir. Ribozomda da ATP tüketilir. Çünkü arkadaşlar ribozomlarda ne gerçekleşir? Protein sentezi sırasında hücre içindeki bütün metabolik olaylarda ne dedik? ATP tüketilir. Protein sentezi de arkadaşlar metabolik bir olaydır. Hücre içinde gerçekleşir ve ribozomlarda gerçekleşir. Bu yüzden ATP tüketilir. Cevap C seçeneğidir. Şimdi ribozom bakterilerde bulunur. Sıkıntı yok. Mitokondri arkelerde bulunur diyor. Arkadaşlar arkeler prokaryot olduğu için mitokondri bulunmaz. Ribozomda protein sentezlenir. Sıkıntı yok. Mitokondride nişasta sentezlenir. Yalana bak. Arkadaşlar nişasta nerede sentezlenirdi? Kloroplastta arkadaşlar. Bu yüzden E de yanlış oldu. Evet. Aşağıdaki şekilde azot çevriminin bir bölümü şematik olarak gösterilmiştir. Bu süreçle ilgili hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar buradaki saprofit canlılar deyince aklımıza daha çok saprofit bakteriler ve arkadaşlar mantarlar gelmelidir. Buna dikkat edelim. Yani eğer bu saprofit canlı bakteri olursa bu prokaryottur. Ama mantar olursa ökaryottur. Şimdi saprofitler prokaryot veya ökaryot olabilir. Bakın söyledik. Geçiyorum. Şimdi saprofitler oksijensiz solunum yapar diye bir şey yok arkadaşlar. Saprofit mantarlar mesela oksijenli solunum yaparlar. Heterotrofturlar arkadaşlar. Bu yüzden bunu direkt çizdim. Saprofitlerin ortamdaki faaliyetleri azalırsa. Şimdi arkadaşlar saprofitler ne yapıyorlar? Bitki ve hayvan, ölü bitki ve hayvan kalıntılarını arkadaşlar çürütüyorlar. Çürütüyorlar ve dışarıya karbondioksit ve amonyak gibi gazlar çıkıyor. Buradan arkadaşlar karbondioksit atmosfere verilir. Amonyak ise arkadaşlar toprağa verilir. Unutmayın.
Evet. Şimdi saprofitlerin faaliyetleri azalırsa arkadaşlar dikkat edin, toprağa amonyak verilemeyecek. Amonyak olmazsa bu defa nitrifikasyon bakterileri bu amonyağı oksitleyemeyecek ve arkadaşlar kemosentez olayı gerçekleşmeyecek. Buna göre bakın nitrifikasyon bakterilerin faaliyetleri artar diyor. Tam aksine azalır arkadaşlar. Yalnız bir doğru oldu. O zaman 3 de yanlış, cevap Adana'dır. Evet, insanda kalıtımla ilgili olarak verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Çok güzel bir soru arkadaşlar. Güzel bir şekilde takip etmenizi istiyorum. Şimdi bir bireyin otozomal resesif bir özelliği fenotipinde gösterebilmesi için arkadaşlar otozomal resesif bir birey için düşündüğümüzde soy ağacı düşünelim ya da şöyle. Arkadaşlar birey otozomal resesifse bakın küçük a küçük a'dır. A'nın birini anneden alacak, diğerini ise babadan alacaktır. Yani bu alel gen çiftinin biri anneden, biri babadan gelir. Arkadaşlar bu yüzden birinci öncülü alıyoruz. Şimdi X'e bağlı çekinik bir alelle kalıtılan bir özellik. Arkadaşlar X'e bağlı çekinik deyince hemen aklımıza kim gelecek? Tabii ki renk körlüğü. Yani renk körlüğü üzerinden düşünelim. Çünkü renk körlüğü X'e bağlı çekinik bir alelle aktarılıyor. Arkadaşlar fenotipinde taşıyan bir kadının. Şimdi arkadaşlar fenotipinde eğer bu bir kadında görülmüşse arkadaşlar, yani biliyorsunuz ki kadınlarda yani dişilerde eğer renk körlüğü varsa kesinlikle arkadaşlar küçük r küçük r şeklinde homozigot olmalıdır. Şimdi bunun bir erkekle evlendiğini hayal edersek bu kadının doğacak arkadaşlar erkek çocuğa bakacağım. Bakın şimdi doğacak erkek çocuğa bakıyorum. Şimdi bu erkek çocuk babadan Y'yi aldı. Anneden X üzeri küçük R'yi alacak. Bakın dikkat edin. Erkek çocuk direkt olarak renk körü olur. Yani anne hastaysa erkek çocuk da renk körü hastasıdır arkadaşlar. Bu kesin doğrudur. 3'e bakalım. X'e bağlı baskın bir alelle kalıtılan bir özelliği fenotipinde gösteren bir baba. Şimdi arkadaşlar babaya bakalım. Babayı şöyle aldım. Baba arkadaşlar nedir? XY tipindedir. X'e bağlı baskını gösterdiğine göre arkadaşlar bu baskın gene büyük A diyelim. Şimdi bu baba bir arkadaşlar kadınla evlendi işte, yani eşiyle evlendi ve buradan bir kız çocuk doğdu. Şimdi bu kız çocuğun arkadaşlar şunu biliyoruz. Kesinlikle babadan X üzeri A'yı alacaktır. Arkadaşlar zaten büyük A baskın gen hastalık yaptığı için direkt olarak fenotipte baskın gen etkisini gösterecektir. Yani kız çocukları da hasta olacaktır. Cevap Edirne'dir.
Evet. Mayoz bölünmenin metafaz 1 evresi ile metafaz 2 evresi aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak karşılaştırılmıştır? Şimdi arkadaşlar metafaz 1'de biliyoruz ki metafaz özellikle deyince aklımıza kromozomların ekvatorda dizilmesi geliyor. Eğer bu mayozsa arkadaşlar homolog kromozom çiftleri mayoz 1'de ekvator düzlemine dizilir ve çift sıra halinde tetratlar şeklinde dizilirken mayoz 2'de homolog kromozomlar değil artık normal kromozomlar tek sıra halinde dizilir. Şimdi bu seçeneği arıyoruz. Metafaz 1'de bakın homolog kromozomlar tetratlar şeklinde çift sıra halinde, evet. Metafaz 2'de ise tek sıra halinde dizilir. Evet, cevap B'dir arkadaşlar. Diğerleriyle zaman kaybetmiyorum. Evet, şimdi 5. sorumuza geçelim. Aşağıdaki hangi seçenekte verilen nükleotidin DNA'ya mı RNA'ya mı ait olduğu bilinemez. Arkadaşlar mükemmel bir soru. Bakın soru zor değil ama tam bir TYT kıvamında güzel hazırlanmış bir soru. Şimdi arkadaşlar eğer ribozsa bu kesinlikle RNA nükleotitleridir. RNA nükleotitlerinin şekeri ribozdur. DNA nükleotitlerinin şekeri deoksiribozdur. Yani kesinlikle A ve B'nin bakın şekerine bakarak DNA'ya mı RNA'ya mı ait olduklarını tak diye söyleriz. Şimdi geliyorum. Bu defa şekerlerle ilgili bilgiler yok. Fosfat hepsinde ortak arkadaşlar. Fosfatları her zaman çizin. Şimdi timin biliyoruz ki DNA'ya özel bir nükleotittir. Eğer burada timin organik bazı varsa bu timin nükleotittir. Dolayısıyla arkadaşlar bu DNA'ya ait olan bir nükleotit olur. C seçeneği. Aynı şekilde urasil de biliyoruz ki RNA nükleotididir. Bunu da kesin söyleriz. Ama arkadaşlar guanin hem RNA hem de DNA'da arkadaşlar guanin organik bazı var. Ama arkadaşlar buradaki şekerin ne olduğunu bilmediğimiz için bunun RNA'ya mı DNA'ya mı ait olduğunu söyleyemiyoruz. Cevap Denizli'dir. Evet, aşağıdakilerden hangisi mantarlar ile bitkileri doğru karşılaştırır? Şimdi arkadaşlar bakın mantarları sakın bitki gibi düşünmüyoruz. Biliyoruz ki mantarlar ayrı bir alemdir. Mantarlar kesinlikle heterotroftur. Hücre çeperleri vardır. Ama arkadaşlar çeperleri kitin yapılıdır. Bitkiler ise ototroftur. Çeperleri vardır ama çeperleri selüloz yapılıdır. Arkadaşlar mantarlar heterotrof, bitkiler ototrof. Şimdi buradan bakmak istiyorum. Bitkilerin hücre duvarı kitinden diyor. Yalan atıyor arkadaşlar. Bitki tam tersi. Bitkilerin hücre duvarı selülozdan oluşur. A seçeneğini çizdik.
Bitkiler ototroftur, mantarlar heterotroftur. Tam istediğimizi söylemiş. Sağ olsun. Mantarlar vitaminleri kendi sentezler. Bitkiler topraktan hazır alır. Arkadaşlar bitkiler ototroftur. Vitaminleri kendi üretirler. Mantarların da heterotrof olduğunu söyledik. Bu da gitti. Bitkilerde büyüme mitoz bölünme ile, mantarlarda mayoz bölünme ile, böyle bir şey yok arkadaşlar. Zaten bitkilerin mayoz geçirdiğini biliyoruz. Mantarlar solunumlarında karbondioksit, bitkiler solunumlarında oksijen kullanır. Arkadaşlar solunumda karbondioksit kullanılmaz. Hangi canlı olursa olsun solunumda karbondioksit açığa çıkabilir. Yani bu da saçma sapan bir şey. Zaten biz cevabı B olarak bulduk arkadaşlar. Evet, 10 dakikada çok güzel bir biyoloji denemesi çözdük. Umarım faydalı ve güzel olmuştur. Devamını istiyorsanız arkadaşlar sizler de beğenilerinizle ve yorumlarınızla kanalımıza destek verin diyorum. Daha sonraki tıpkı prova biyoloji denemesinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.